Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi olan, bizleri ve bu kainatı yoktan var eden Yüce Rabbimize salat ve selam. Dünya hayatında örnek edindiğimiz alemlere rahmet Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bugünkü kısa videomuzda gene gökteki yıldızlar diye bahsettiğimiz, kendileriyle yolumuzu aydınlattığımız sahabe efendilerimizden Zübeyr bin Avvam'dan inşallah bahsedeceğiz. Onun hayatından kendi hayatımıza örnekler, düsturlar çıkartmaya çalışacağız. Tabii ki burada sahabe efendilerimizden bahsetmedeki amacımız da budur. Onlar bizim hayallerimiz değil, örneklerimizdir. Yani onları, hayatlarını yaşamamız, hayatımıza onların hayatlarından prensip çıkarmamız önemli olandır. Yoksa onlara ulaşılmaz, hiçbir şekilde hayatları yaşanmaz şekliyle bakarsak sadece kitaplarda kalır. Onların hayatlarından kendi hayatlarımıza örnekler edinmek zorundayız. İnşallah bu niyetle Zübeyr bin Avvam'dan bu sohbetimizde bahsetmeye çalışacağız. Rabbim istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zübeyr bin Avvâm hakkında herkesin diyor bir havarisi vardır. Benim havarim de Zübeyr bin Avvam'dır diyor. Buradaki Peygamber Efendimizin bu övgüsü çok takdire şayan bir övgüsüdür. Sahabe efendilerimizin çoğundan bu şekilde bahsetmezken Zübeyr bin Avvâm için özel olarak herkesin bir havarisi vardır. Benim de havarim Zübeyr bin Avvâm diye bahsetmiştir. Tabii ki havari kavramını gene Kur'an-ı Kerim'de öğrenecek olursak bununla ilgili olarak Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallahi kema kâle İsa ibn Meryem lil havariyine men ensari ilallah kâlel havariyyune nahnu ensarullah. Bu ayeti kerimede Rabbimiz ey iman edenler Allah'ın yardımcıları olun buyuruyor. Nasıl ki İsa aleyhisselam havarilere Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kim diye sorduğunda havariler nahnu ensarullah, biz Allah'ın yardımcılarıyız buyurmuştur demiş, demiştir. İşte burada demek ki havari olmak Allah'ın dinine yardımcı olmaktır. Burada da işte Zübeyr bin Avvâm o övgüye mazhar olmuştur. Necip Fazıl'ın ifadesiyle havari olmak Kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmadan ben varım cevabını veren bir gençliktir. Yani bir görev üstlenip Allah'ın dinine yardım konusunda biz Allah'ın dinine yardımcıyız deyip elinin taşına altına sokmaktır havari olmak. Ve bir hayır işi olsun, Allah yolunda bir iş olsun, bütün bu hususlarda ben varım deyip öne çıkmaktır havari olmak. İşte Zübeyr bin Avvam da tam bunu yapmış ve Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmuştur. Hedef olmayan kimse hedef olur diyor. Yani bizim bir hedefimiz varsa o zaman hedefe doğru koşarız ama eğer hedefimiz yoksa başkalarının hedefi oluruz. İşte havari olmak o hedef olmaktan kurtulup hedefe doğru gitmenin adıdır. Bizler de işte Zübeyr bin Avvam'dan, hani sahabe efendilerimizden bizlere örnek vardır diyoruz ya. Bu sohbette işte biz de kendi adımıza havari olmalı. Allah'ın dinine ne yapabilirim? Elimizden geldiği kadar Allah'ın dinine yardımcı olmaya çalışmamız gerekmemiz gerekiyor. Ve en azından bu uğurda çaba sarf etmemiz gerekiyor Allah rızası için. Tabi burada diğer bu işi üstlenen dava arkadaşlarımıza da yardımcı olmamız gerekiyor. Yani e, bu şekliyle Allah'ın davasını üstlenen havari olarak e, bu övgüye mazhar olup Allah'ın dinine yardımcı olmak için hem dini yaşayıp hem de bu faaliyetlerde bulunan insanlara da bizler yardımcı olmamız gerekiyor. Şöyle düşünebiliriz. Bir adam sırtına bir çuval yük almış, onu omuzlamış gidiyor. Başka birisi de o yükü belki alamıyor ama sırtına en azından arkasından o yüke bir destek veriyor. Onun yükünü hafifletiyor. İşte bizler bu hayır işlerinde, Allah'ın dinine olan çalışmalarda bu şekliyle bakmamız gerekiyor. O adam nasıl ki o arkadaki o destek veren insana kızmazsa, Allah razı olsun benim yükümü hafiflettin demesi gerekir ve öyle yaparsa, işte bizler de Allah yolunda çalışan, Allah rızası için çalışan insanlara destek vermemiz gerekiyor. En azından o ağır yükü yüklenemesek de o yükü yüklenenlere bir nebze yardımcı olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Zübeyr bin Avvam'ın hayatından bunu çıkartabiliyoruz. Zübeyr bin Avvam bu davayı on altı yaşında göğüslüyor ve altmış dört yaşına kadar devam ettiriyor. Peygamber Efendimizin savaşlarında, daha sonra Hülefai Raşidin döneminde Zübeyr bin Avvam devamlı olarak bu davaya omuz veriyor. Zübeyr bin Avvam Hazreti Safiye annemizin terbiyesinde yetişmiş. Peygamber Efendimiz'den de yirmi üç yaş küçük. İlk Müslüman olanların da beşincisi.
Habeşistan'a hicret edenler arasında ki burada da Zübeyr bin Avvam'ın Necaşi'nin yanında yer aldığını görüyoruz. Ona karşı yapılan bir hareketlenmede Zübeyr bin Avvam boş durmamış, bize destek veren, bizi ülkesine alan kişiye yardım etmeliyiz diyerekten Necaşi'nin yerinde yer almıştır. Zübeyr bin Avvam yirmi altı yaşında Hazreti Esma ile evleniyor. Gene bir dava insanı olan Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma ile evleniyor. Zatün Nikatayn olarak bilinir ki Peygamber Efendimiz ile Hazreti Ebu Bekir'e Sevr mağarasında devamlı yiyecek alıp götürmüştür. O da bir dava insanıdır. O da bir havaridir ve bu şekliyle bir evlilik meydana getirmişler ve bu davaya gene omuz vermeye devam etmişlerdir. Buradan da gene bize ders olarak ne çıkabilir? Demek ki davaya gönül veren iki insan bir araya geldiği zaman o daha verimli bir durum olur. Burada da mesela gençler için eşlerini seçme konusunda bir örnek olabilir. Zübeyr bin Avvam da gene o davaya gönül veren Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma ile evlenmiştir. Gene Zübeyr bin Avvam'ı Bedir gününde, Bedir Savaşı'nda görüyoruz ki Bedir günü e, Yevmül Furkan diye bilinir. Yani ayrılık günü, ayrılma günü, yani küfürle imanın ayrıldığı gündür. Ee, insanların karşı karşıya geldiği, iman ile küfrün karşı karşıya geldiği, Müslümanlığın saflığının derecesinin ortaya koyulduğu bir savaştır. Burada da Zübeyr bin Avvam Hazreti Ali ile beraber büyük fedakarlıklarda bulunmuştur. Gene Hendek Savaşı'nda Zübeyr bin Avvam Yahudilerden haber getirme konusunda Peygamber Efendimiz'e yardımcı olmuştur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sormuş, Yahudilerde bir kıpırdanma var. Biz Medine'yi savunurken aslında bizlere destek vermeleri gerekirken aksine Yahudilerde bir sıkıntı var. Bunu kim öğrenecek dediğinde hemen Zübeyr bin Avvam öne atılarak Ya Resulallah ben öğrenirim diyerek gene o havarilik görevini yerine getirip ben varım diyerekten Yahudilerden gerekli bilgiyi almıştır. Peygamber Efendimiz'e bildirmiştir. Hazreti Ömer Zübeyr bin Avvam hakkında Zübeyr bin Avvam İslam'ın sarsılmaz direklerinden bir direktir demiş ve onun İslam için önemine vurgu yapmıştır. Bir diğer hususla inşallah sohbetimizi tamamlayalım. Zübeyr bin Avvam'dan alacağımız bir diğer ders ve örnek nedir? Zübeyr bin Avvam oğluna şöyle bir vasiyette bulunur. Oğlum, savaş meydanıdır. Çok ticaret yaptım ben hayatımda. Olur da ölürsem borçlarımı kalan mallarımdan öde.
Evet, oğluna böyle bir vasiyette bulunuyor. Çok ticaretle uğraştım. Burası da cihat meydanıdır. Olur ki gerisin geriye dönmek nasip olmaz. Oğlum benim borçlarımı diyor mallarımdan öde. Ve daha sonra da vasiyeti yerine getiriliyor. Hatta Zübeyr bin Avvam vefat ettikten sonra dört sene boyunca Kabe'de o hacılara, etrafa gelen insanlara oğlu duyuru yapmış. Dört sene boyunca babamın bir alacağı var mı, bir borcu var mı diyerekten o duyuruyu yapmıştır. Hazreti Zübeyir'in vasiyetini yerine getirmiştir. Burada da işte bize örnek almamız gereken husus ne? Peygamber Efendimiz bildiğiniz gibi borcu olan insanların namazını kıldırmak istememiştir. Bundan imtina etmiştir. Ve Zübeyr bin Avvam da bunu bildiği için borçlu olarak Allah'ın huzuruna gitmekten çekinmiştir. İşte bizler de üç günlük dünya için ağır borçlar altına girmememiz örneğini burada Zübeyr bin Avvam bize canlı bir şekilde vermekte. Çünkü değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin bu durumdaki tavrı bellidir. Tabi burada da borçta yani e, genel manasıyla kul hakkı. Yani kul hakkı olduğu için Peygamber Efendimiz bu yönde bir e, tavır sergilemiştir. Yani bize de bu Zübeyr bin Avvam'ın hayatı e, kul hakkı almadan Allah'ın huzuruna çıkmanın önemini göstermekte. Rabbim inşallah bizleri gökteki yıldızlar olan sahabe efendilerimize bakıp onların hayatını örnek alıp yolumuzu çizmeyi bizlere nasip eylesin. Zübeyr bin Avvam gibi biz Allah'ın yardımcılarıyız deyip Allah'ın dinine yardımcı olanlardan, kendimiz için Allah'ın dinine yardımcı olanlardan havariler vasfında olup kim var denildiği zaman sağına soluna bakmadan ben varım deyip bu davaya omuz verenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. En azından gücümüz yettiği kadar elimizden geldiğince yapabildiklerimizi yapmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim bu vesileyle bütün ölmüşlerimize, ahirete irtihal edenlere rahmetiyle, mağfiretiyle muamelede bulunsun. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bu sohbeti dinleyen bütün kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhu için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.